Bende ghost var.
Aç şimdi abi. Adamlar o evi açtı, sen de aç. Önümde, önümde.
Açtım.
I'm moving.
Friendly U A V overhead.
Buradan gelecek.
Movement! Grenade out! Taking fire!
Ben kaldırıyorum kendimi, sen beni koru.
Got him!
Tamam.
Tamam.
İndirdim bir tane.
Kaldırsana, kaldırsana.
Hepsi mi öldü? Dur.
On your feet, let's go!
Hepsi öldü İbo. Hepsi ölmüş. Dur.
Öldü dedim ya. Adamların içinde patlattım bombayı içinde. Yürü yürü. Duydun mu?
Of, maske kaldı.
Bombayı attım, öyle başladım sıkmaya.
Vallahi güzel yaptın lan.
He. Üçünün arasında patladı bomba.
<laughs> Üçünü sen mi öldürdün?
Oho. He, bilmiyorum, on bir olmuş gel dokuzdu.
Ben bir tane yatırdım bile. He doğru, o zaman bir tanesini ben yatırdım. Doğru, down dediydi.
Lan şurada şey varmışmış.
İbo solda ses var. Solda ses var.
Vallahi olabilir abi.
Dur.
Bakalım gel şöyle.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şu ne ya? Şunu alalım mı? Yok.
Ee ya.
Şey değilmiş.
Enemy U A V overhead.
Yalnız bir kar yapmışım. Karın aynısını sana yaptıracağım şimdi ben. Hasta hocası.
Ben karı sevdim ya. Kar güzel herhalde.
Bak bir kar yapmışım diyorum.
Tamam. Anlat bana sonra.
Ya gelen bunu alışırsam H D R kullanırım ya. Bu daha hızlı scope açıyor.
İbo solda ses var halen.
Enemy personal radar in the air.
Varsa aç uyu.
Vallahi. Açtım ya az önce, kalmadı.
Önümüzde pazar yeri var abi.
Enemy U A V overhead.
Açıkta mı kapalı mı?
You're losing ground.
Gözünü dört aç, her yere bak. Düz koşma.
Başım döndü başa.
Vendor marked. Get to the safe zone. Hurry.
U A V alayım.
Uyu alayım hemen. Sen beni koru. Aldım.
Ben de aldım.
Need recon on my position.
Açtım uyevi. Bak yukarıda. Yürü koş. Üç kişi vardır o soldakinde. İkisi ghost, birisi şeydir.
O solda da dolu, sağda da kaldık ha.
Şu soldan araba alsak iyiydi ya.
Of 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 İbo.
Gel gel. Adam gördüm.
Of kötü. Ben de gördüm de uzakta.
Marked a target.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
İbo solda ses var.
Yeleğini kırdım.
Geliyorum. Arkana geliyorum. İbo bana ateş atıyorlar. Ben ortada kaldım.
Yatırdım.
Tamam ben, ben kaçıyorum.
Gel.
Senin yanına geliyorum. Açıkta kaldım.
Sabit durum, tepede adam var arkamızda.
Aynen. Ne yapalım?
Gas is moving in. New safe zone located.
Adam indi bir daha. Adam var orada.
Gördüm. Burada.
Loadout drop headed your way.
Üf, göremiyorum ya.
Taş, e, kayanın arkasına geçti. Ne yapalım? U A V
Enemy U A V overhead.
Abi sola doğru geçmiş, gel.
açayım mı diyor.
Gel.
U A V açayım mı?
Aç aç. Soruyorum bir de.
Açtım. <laughs>
Friendly U A V overhead.
Önümüzde mi adam? Bir tane solda var.
Sağda.
İki, bir tane sağda, bir tane solda.
twenty-five remaining.
Sağa bas.
Taking shots.
Abi yelek at.
Yelek al.
Tamam. Eyvallah.
Bu arkamızdaki bela olacak. Şu arkamızdakini şey edelim mi ya?
Alalım alalım abi.
Gel.
Gas is closing in.
Aldım.
Tamam. Al bir şey var mı bak. Hemen gel.
Yeleğe var. Maskesini aldım. Geliyorum.
We should head to the safe zone.
Yelekleri hepsini alabildin mi?
Aldım fazla. Al, ay, bilmem bakayım dur. Aldım. Aldım aldım.
Tamam gel.
E, alan geliyor alan.
Tamam yürü.
Evdeki ne oldu?
Valla bilmiyorum abi.
Evdeki kaçmış. Kaçmış kaçmış.
Hmm, sağla sağla. Burada kesin adam var, dikkat et.
Bende Ghost var. Bak beni göremezler. Doğruysa.
Temiz görünüyor hala. Ha, sağda.
Aynen. Vur.
Gördüm.
Marked a target.
Yatırdım bir.
Alan geldi, dur ben yürüyorum.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Got him.
Ölmüş.
E bu ateş bizi gördüler.
I'm moving.
Solda da varlar İbo.
Öldü. Bir tane daha öldürdüm. Yatanı öldürdüm ha. Oo, tam şurası var abi.
Movement.
Koş. Onlar onunla uğraşırken koş abi.
Koşuyorum. Çıkalım tepeye.
Sağdan doğru gel. Sağdan doğru.
Tepeyi, tepeyi alalım.
Solu gösterme.
Tamam. Tamam. Uğraşıyorlar. Aha flash attı. Flash attı. Kim attı flash'ı ya?
Ground.
Aşağı dön.
Only ten are left.
İndi indi. İndi. Flash atan öldü.
Yatırdım. Oo.
Ben, ben bir şey yok. Yukarı bakayım İbo.
Oo.
Yukarı temiz.
Abi adam şurada. Abi burada adam. Orada adam. Çabuk.
Nerede?
Ne oluyor lan?
Target right here.
Ne oldu?
Önümde.
Bomba attım. Orada. Şuraya geçti.
Enemy movement there.
Tamam. Yukarı çık abi. Yukarı.
Yukarı temiz.
Gel şöyle.
Fazla çıkma. Alanın dışında kalırsın.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Ha, sol aşağıda. Abi üç kişi daha var.
Only five remain. Finish the job.
Gel şuraya geç. Gel gel.
Benim yerim çok güzel. Gelmeyeceğim. Şeyin altındalar ya, tünelin.
Aynen.
Heading this way. Taking shots.
Kırdım armor'ını.
Yatırdım.
You're losing ground.
Hostile down.
Güzel.
Direkt ölmüş.
Kaç kişi kaldı? İbo bir tek kişi kalmış.
Bir kişi mi kalmış?
Değil mi? Tek, aynen. Üç kişi diyor. İkisi biziz. Aha burada.
Göster.
Enemy movement there.
That's a win. You took what was yours and made them pay
Öldürme hemen ya.
Kazandık.
for it.
Niye hemen öldürdün?
Woohoo!
Biraz oynasaydın adam.
on sekiz kill bebeğim. on sekiz kill. Ulan be, dokuz kill'de başlattım videoya. Allah seni kahretmesin. Ah abi ah. Şuna bak, on sekize altı.
<laughs>
Öf.